Milyonlarca emeklinin zam farkı netleşti. Buna göre S S K ve Bağkur emeklileri yüzde on beş virgül yetmiş beş oranında zam yapıldı. Peki yeni emekli maaşları ne oldu? Ayrıntıları C N N Türk muhabiri Emel Telli uzman konuğuyla aktardı. İzleyelim.
Türkiye İstatistik Kurumu enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre emekli maaşları da aslında belli oldu. Peki emekli maaşlarına yüzde kaç zam geldi? En düşük emekli maaşı kaç liradan kaç liraya yükseldi? İşte bunları konuşacağız. Yanımızda Muhammet Bayram var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar dilerim.
E, açıklandı rakamlar artık netleşti. Neler oldu? Hangi rakamlar var?
Evet, altı aylık enflasyon farkımız belli oldu. Temmuz'la Kasım ayı itibariyle yüzde on dört nokta elli yedi olan beş aylık enflasyonumuz Aralık ayı enflasyon rekor düzeyde düşük gelmesiyle beraber yüzde bir nokta sıfır üç oluştu aylık enflasyon. altı aylık kümülatif enflasyon farkı üzerinden bütün emeklilerimiz ve memurlarımız maaş alıyorlar. Şu anda S S K Bağkur emeklilerimiz yüzde on beş nokta yetmiş beşlik bir fark alacaklar. Ancak burada
Yani S S K ve Bağkur emeklisine yüzde on beş virgül yetmiş beşlik bir zam mı var?
Evet, on beş nokta yetmiş beşlik bir zam var ancak maaşları on iki bin beş yüz T L altında olan kök maaşı olanların tekrar hesaplanacak. Çünkü en düşük emekli maaşı da hala belli değil. Ocak ayının ikinci haftası itibariyle bir torba yasayla beraber bunun, e, belirginleşmesini bekliyoruz. S S K Bağkur emeklilerimiz yüzde on beş nokta yetmiş beşlik bir oranda zam alacaklar. Ancak memura memur emeklilerimiz yüzde on bir nokta elli dörtlük bir fark alacaklar Emel Hanım. Burada memura memur emeklisi toplu sözleşme zammından kaynaklı bir farkları var negatif anlamda. Temmuz'da yüzde on olan, yüzde on olan zam oranı şu anda yüzde altıya düşecek Ocak ayında. Hesaplama kaynaklı on bir nokta elli dörtlük bir orana düşüyor. Ancak burada memurlara ekstra bir seyyanen zam olacağını düşünmüyorum. Burada eğer olacaksa devletimiz tarafından memur emeklisine bir refah payı artışı yapılabilir ki önceki dönemlerde S S K Bağkur emeklisini alıyorsa memur emeklisi de aynı oranları aldı. O yüzden memur emeklisinin de on beş yetmiş beşe tekrardan refah payıyla beraber artabileceğini düşünüyorum. Tabii bir diğer merak eden de
Aslında en çok merak edilen konulardan birisi ise en düşük emekli maaşı. Bildiğimiz kadarıyla en düşük emekli maaşı on iki bin beş yüzdü. Yeni rakamlarla birlikte açıklanan enflasyon, enflasyon oranıyla birlikte kaç oldu? Nasıl olacak?
tabii en düşük emekli maaşımız şu Emel Hanım, daha az ücret alan ve o ücret üzerinden daha az prim ödeyen ya da aylık otuz gün değil de daha az süre çalışan kişilerin asıl maaşları on iki bin beş yüz lira değil. Yani on iki bin beş yüz liradan daha aşağı dokuz bin ya da on bin. Devletimiz bunu on iki bin beş yüz liraya tamamlıyor. Eğer bu kişilerin kök maaşları, asıl maaşları yani sigorta primine göre alacakları, hak kazandıkları emekli maaşı bu olsaydı şu andaki enflasyon farkı on beş nokta yetmiş beşti, altı aylık fark on dört bin dört yüz altmış sekiz T L'ye çıkacaktı. O yüzden devletimiz bunu eğer enflasyon oranına göre yaparsa on dört bin dört yüz altmış sekiz T L'ye çıkartacak. Ama ben bunun en az on beş bin T L, en fazla on yedi bin beş yüz T L civarına çıkacağını bekliyorum. Tabii bununla alakalı Sayın Bakan da açıklama yaptı. E, Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplanacak açıklaması yaptı. Orada tartışılacaktır bu konu ve ocağın ikinci haftasında bir torba yasa gelecek. En düşük emekli maaşları o dönemde belli olacak.
Muhammet Bey, bir kez daha şöyle tabloya bakıyoruz. Bir kez daha toplamak gerekirse aslında biz günlerdir bekliyorduk Aralık ayı enflasyon rakamlarını. Aralık ayı enflasyon rakamı belli olmasıyla birlikte birçok emeklinin gözü kulağı elbette ki maaşlarındaydı. Bir kez daha bakalım mı, yüzde kaçlık bir artış geldi? Nasıl oldu?
Yıllıktaki enflasyon oranımız yüzde kırk dört nokta otuz sekize düştü. Yani Merkez Bankası'nın tahminleri öngörüsünde Merkez Bankası hedefini tutturdu diyebiliriz. Burada aylık enflasyon oranımız da yüzde bir buçuklar civarına gelmesini beklerken rekor düzeye düşük geldi ki Merkez Bankası aslında bunun işaret fişeğini yakmıştı. Hı hı. Faiz indirimine giderek Aralık ayında. Aralık ayı enflasyonu aylık artışı yüzde bir nokta sıfır üçte sınırlı kaldı. Bu da toplamda altı aylık fark oluşturdu. altı aylık farkımız da yüzde on beş nokta yetmiş beş. Yani S S K...
Yani S S K ve Bağkur emeklisine yüzde on beş virgül yetmiş beşlik bir zam geldi. Bunu anlıyoruz.
Evet, S S K Bağkur emeklilerine yüzde on beş nokta yetmiş beşlik bir zam geldi. Bu tabii çıplak maaşları. Bunların üzerine yüzde dört ile yüzde beşlik bir ek ödememiz daha var Emel Hanım. Bu da
Yani bu da refah payı mı oluyor aslında? Bir taraftan da refah payını merak ediyoruz.
tabii önceki dönemlerde zaten bu vardı. Refah payı bu oranın üzerinde olması gerekiyor. yüzde dört ila yüzde beşlik katkı aslında şu. Önceden fiş toplama vardı. Fiş toplama usulünü devletimiz kaldırdı. Bunun yerine emeklerimize alacakları maaşın yüzde dördü ila yüzde beşi oranına tekrar ekstra bir ödeme yapıyor. Ek ödeme yapıyor. S S K Bağkur emeklimiz yüzde on beş nokta yetmiş beş alacak. Herhangi bir refah payı artışı beklemiyorum. Ancak memur emeklisinin durumu e, toplu sözleşmeden kaynaklı biraz daha değişiyor ve alacakları zam oranı on bir nokta elli dört. Bunun on beş nokta yetmiş beşe eşitlenmesini bekliyorum. Yani bir refah payı olarak. Bir diğer refah payı olacak konumuz da en düşük emekli maaşı. E, bahsettiğimiz gibi on iki bin beş yüz lira tutarı şu anda verilen tutar kişilerin kök maaşı değil. Yani asıl maaşları, kök maaşları dokuz bin on bin T L olanların zamlı maaşları bu arada devletimiz sosyal devlet ilkesi gereği bunu on iki bin beş yüz liraya tamamlıyor. Eğer on iki bin beş yüz lira kök maaşı olduğunu farz edersek bile ki bu düzenlemenin zaten yapılması gerekiyor. Yani kök maaşla en düşük emekli maaşı artık eşitlenmesi gerekiyor. on iki bin beş yüz lira, beş yüz T L'ye enflasyon farkını eklersek bu fark on dört bin dört yüz altmış sekiz nokta yetmiş beş T L yapıyor. Ancak ben buna yine refah payı artışıyla en az on beş bin lira, en fazla on yedi bin beş yüz lira civarına çıkmasını bekliyorum.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Bir kez daha tekrar edelim. Enflasyon rakamları açıklandı. Enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte birçok emeklinin aslında gözü kulağı maaşına gelecek zamdaydı. Rakamların açıklanmasıyla birlikte maaşlara yüzde kaç zam gelecek bu belli oldu. Konuğumuzla birlikte bunları aktardık diyelim. Sözü bir kez daha merkeze bırakalım.